Diksiyon derslerine başlıyoruz. Yumuşak Y'nin Türkçe'de telaffuz edilmediğini anlatarak birinci dersimize başlayalım. Yumuşak Y hiçbir zaman tonlanmaz. A, I, O ve U'dan sonra geldiğinde kaybolur. Bu harflerin A, I, O, U gibi harflerin değerini uzatır. Yağmur, kanı, dağlamak, çığlık, doğru, uğrak. Yani yumuşak Y'yi çıkarmaya çalışmayın. E ve İ'den sonra ise Y harfini alır. Teğmen, eğlence, iğne. Fakat yazılışlarının değiştirilmemesi gerektiğini özellikle belirtelim. Yani yazım kuralları açısından teğmen yanlış, teğmen doğrudur. Sadece telaffuz ederken